Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz de hoş bulduk. Sanki insanlar böyle bana sesleniyormuş gibi hissediyorum öyle olunca.
Bulduk vallahi.
Ha ben hoş geldiniz dediğim zaman oradan izleyenlerden birileri bana hoş bulduk diyormuş gibi geliyor.
Öyle mi?
Neyse beni boş ver. Sen bana, asıl bana olan borcunu öde.
Değil mi? Benim sana bir tane dört K oyun borcum vardı.
Aynen öyle.
Bu Samsung monitörde.
dört K monitördü o. O Samsung monitörü bana hediye edeceğini söyledin.
<laughs> Ya demedim öyle bir şey.
Dedin abi.
Berkin.
Berkin abinin önünde de Samsung monitör. Herkesin önünde Samsung monitör var. Niye benim monitörüm yok?
Ya onu şimdi şey yapma. Ben bu
Senin
İyi tamam.
arada
ihtiyacın yok ki sonuçta, oyun mu oynuyorsun dört K ne yapıyorsun? Sanki video kurguluyorsun.
Değil mi?
Hiç. Gerçi video kurguluyorsun galiba değil mi?
video kurguluyor canım. Ara sıra ara sıra öyle bir iş yapıyor.
Videoları Mert yapıyor değil mi?
Bazen bana yap ben bana yaptırıyorlar diyecektim.
Bazen bana
Bu arada mua-, bu, ben bu silahı ilk kez kullanıyorum ve her yerimde Rebel varken beni sıkıştırdılar. Beni öldürüyorlar. Ee, şimdi şöyle bir şey var Mert.
Bir şey söyleyeceğim.
dört K oynuyoruz oyunu şu anda.
Objeler, objeler diyorum, bu starttır filan. Bunlar neden çok küçük diyecektim ki.
dört K çünkü abi. Ne yazık ki daha oyun dünyası dört K'ya tam olarak ısınabilmiş değil. Yani, e, problemleri tam olarak çözebilmiş değiller. Şu herifi takip edeyim de tek başıma beni avlamasınlar. Bu arada internetimiz olmadığı için ofiste bugün çevrim içi oynuyoruz. Pardon. Çevrim dışı oynuyoruz. Çevrimleri karıştırdım.
Sen bu oyunu bana niye oynatmıyorsun?
Bu oyunu ben, ben sana genel olarak neden oyun oynatmıyorum? Asıl sorumuz o olmalı.
Evet, sen hep kendin oynuyorsun.
Abi bu arada bir şey soracağım. Hard zorluk seviyesinde botlar niye bu kadar aptallar? <laughs> Derken iki kişi birbirini vurdu karşımda. Ee, şimdi birazcık monitörün neler yapabildiğinden. Hani daha önce bu monitörü biz konsolda tecrübe etmiştik.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Çok güzel gözüküyor biliyorum.
Evet.
Bu arada bu Battlefront oynuyoruz şu anda. Battlefront'un da özellikleri arasında var.
Ha yine öldü.
Ya adamı görene kadar ölüyor. Ben silahımı değiştireceğim.
Ama sanki silahını değiştirince ölmeyeceğim.
Tanıdık bildik bir silaha geçeyim. Bunlar da bizim Walker'larımız.
Bir şey soracağım. Bunun ayağı niye böyle? Galiba bir şeye bastım.
Evet, benim turbu torbama bastın.
Torba.
Turbama bastın abi.
Ayağı... İğrenç bir espri yapasım geldi. Vazgeçtim şu an ya.
ayağı roket havada rail.
Bir şey söyleyeyim mi? Belki inanmayacaksın.
Söyle abi.
Ama kesin inanmayacaksın. Bu monitörlerin altında kocaman tepsi gibi duruyorlar ya ayakları.
Hı hı.
Abi o benim hoşuma gitmiyor mesela. Ben daha çok işte ben daha çok böyle kenarları falan açık olsun.
Bak bu çok zarif bir ayağa sahip.
Şunda olduğu gibi kenarları açık olsun. Sağa sola bir şeyi kolay sıkıştırabileyim istiyorum.
Hı hı.
Ben açıkçası bu monitörün ayağının falan estetiğini çok sevdim.
Tam benlik monitörmüş.
Bu arada monitör üç yüz altmış derece tasarlanmış gibi.
Evet, benlik monitörmüş.
Bir bütün yani.
Hı hı, tam benlikmiş.
Şimdi birazcık neler... Ay tamam, monitörü sana, sana bir, bindi, bir tur bindireceğim, tamam söz.
<laughs>
Şimdi bu arada monitörün şöyle bir şey var. Şu anda biz oyunu altmış hertz oynuyoruz. Üstelik dört K'da olmasına rağmen. Çünkü monitör dört K'da altmış hertz destekliyor.
Peki o zaman görüntüyü verelim mi bir?
Görüntüyü verelim. Birazcık oyun tarafını da görelim.
Tamam, birazcık şimdi oyun tarafına geçmiş olalım abi.
Aynen, ben bu arada Asi İttifakı'ndan gördüğüm kim varsa kim yoksa temizliyor. Bu arada bu haritada ilk kez oynuyorum. Ay bana ateş ediyor. Ab-, abicim.
Abi çok uzaktan geliyor.
Abicim, büyük abicim bana ateş etme. Sanki bana ateş ediyormuş gibi geliyor. Onun dışında, e, en yüksek parlaklık seviyesine sahip kendi klasmanında bu monitör. Kendi, e, hani sınıfında diyeyim. Evet, öl.
Abi ağaçlar devriliyor mu?
Aynen.
Peki şu, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bana monitör hakkında şeyleri anlatsana ya. Özelliklerini.
Yani, e, şimdi daha önceki videomuzda anlattığımız şeyleri aynen birebir anlatmayı doğru bulmuyorum. O yüzden aynı şeyleri söylemeyeceğim. Mesela biz tam performansıyla yararlanamıyor olsak bile bu monitörde FreeSync desteği var. Bizim ekran kartımız ne yazık ki Nvidia.
Hmm.
Ee, Nvidia olduğundan dolayı FreeSync teknolojisinden faydalanamıyoruz şu anda. Çiv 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 çiv. Yani FreeSync'ten faydalanamıyoruz. Ama FreeSync biliyorsun ekrandaki yırtılmaları önleyen bir teknoloji ve bu monitörde dahili geliyor. Öyle bir başarısı da var monitörün. Bunun dışında oyun modu var. Oyun moduyla şu anda öyle zaten. Farkındaysan hiç karanlık bir yer yok monitörde. Sen bu arada ha benim değineceğim son noktaya bakıyorsun. Farkındaysan oradaki bakış açısında ekranda renk kaybı falan olmuyor.
Yok abi.
Değil mi?
Yani kamerayla görünenin, şimdi izleyicilerimiz kamerayla ne gördüyse bence iki katı daha da kaliteli gözüküyor.
yüz yetmiş. Yani şöyle bir şey var. yüz yetmiş derece bakış açısı var, e, monitörde. Aşağıdan yukarıya da yüz altmış derece olması lazım. Hani böyle bir, e, yapısı olduğundan dolayı da eğildiğinde veya yandan baktığında vesaire monitörde çok temiz bir görüntü elde ediyorsun.
Yani birinden kaçmak istediğinde oyunda filan.
Aynen.
Ölür müsün?
Soruyor musun?
<laughs> Sana mı? Yok sen ölme ne olur. Sonra videolarımızı kim yapacak Mert?
Bulursunuz oğlum birini ya.
Bulamayız.
Ama yani savaş ruhu vesairesi çok güzel olan, çok başarılı olan bir oyun zaten Battlefront ve böyle bir F P S'yi de bu kadar büyük bir ekranda oynamak, yirmi sekiz inçte oynamak bence çok güzel bir zevk. Enemy bana kilitlenmiş. Birisi bana o ağzıma ağzıma roket girdi.
Bence de. Ölünce videoyu kapatacağım, haberin olsun. Ölürsem videoyu kapatırım.
Aa, ölmeyeyim o zaman, biraz daha çek. Ama bundan sonra bir de şöyle bir şey var. Şimdi az önce Berkin dedin ya, Berkin'in monitörü. Şimdi biz bir önceki videoyu çektiğimizde hani Samsung'daki arkadaşlar videoyu beğendiler. Yani, e, genelde herkes P C'de değerlendirir şeyleri. E, A, Thermal Imploder'la birisini öldürdüm. E, biz konsolda özelliklerini düzgünce anlatabildiğimiz için şu anda Berkin'in önünde olan monitörü de bize yolladılar. Bundan sonra birkaç videoda o monitörle ilgili diğer oyunları çekelim.
Bence de abi, insanlara bunları anlatmalıyız bence. Çünkü insanlar da bir e, para verecekler. Şey satın alacaklar.
Aynen öyle.
Bunu satın almadan önce bence aldıkları şeyin gerçek kalitelerini bunu deneyimleyen birinden dinliyor olmaları bence güzel bir şey.
Ve gözlerinin önünde de deneyimleyen biri olması gerçekten çok önemli.
Kes- kesinlikle öyle abi.
O zaman şimdilik arkadaşlara teşekkür edelim bize katıldıkları için.
Zaten öldün, sana çok bile verdim zaman şu an.
Ben evet, ben de öldüm arkadaşlar. Ölüyorum ben. Ee, kendinize çok çok iyi bakın.
Ee,
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu Samsung monitörle Battlefield, Steep ve Call of Duty oynadığımız videolarımız olacak. Onlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.